Ne kadar narin, ne kadar nadide bir çiçek. Sarmaşık gibi kumsal üzerinde, kumlar üzerinde böyle yayılmış. Bakın olabildiğince çok güzel çiçekler açmış. Kum üzerinde böyle yeşillikler oluşturmuş. Böyle daha çok yayılıyor etrafa. Bakın bunlar da çiçek açacak ya da açmış, bitmiş. Bu çiçek açacak mesela şu. Bu da güzel çiçeği. Böyle çok var bunlardan. Bunun komşuları da kum zambakları. Bakın. Bu güzel çiçek harika kum zambağı çiçeğimizin komşusu. Muhteşem bir şey. Daha önce görmüştüm ama ilk defa bu kadar yaygın olduğunu görüyorum burada. Burası Yumurtalık kumsalı. Demek ki sadece kumsalda güneşlenmiyoruz. Kumsalda yetişen böyle nadide çok güzel, harika çiçek açan ve çiçek açmayan bitkiler de var. Bu güzellikleri korumamız lazım. Bakın zaten burada bir tabela da koymuşlar. Bunu her yere koymamız gerekiyor. Ama her yere asmamız gereken önemli bir durum, ancak ilk önce kafamızda bunu asmamız gerekiyor. Temiz bir çevre için lütfen yerlere çöp atmayınız.